Nasıl çıkıyorum böyle? Bunlar çok meyveli geldi bana. Cekete gönlümü bıraktım. Tam bir kırmızı içecek kokuyor. Şimdi hastaneye geldik. Baksana ne kadar yamuk. Burnunu oradan kırdık dedi. Bugün Bursa'ya kontrole gidiyoruz. Ben de dedim ki neden vlog çekmiyorum. Önce A V M'ye gideceğiz. Çünkü dört buçukta randevu. Biz saat on ikide çıkıyoruz yani evden. Parfüm falan bakmayı düşünüyorum. Fikir edinip internetten de alabilirim. Tam emin değilim. Bir de Zara'da falan indirim varmış galiba. E, onlara falan bakacağım. Öyle bugün o şekilde geçecek. O yüzden ben de dedim kesin bir vlog gelir yani buradan. Dioner'e geldik ve şunlara bir bakabilir miyiz? <laughs> Ben mi abartıyorum?
Bir kalem yüz beş lira olabilir mi?
Ama raf çok güzel. Arkadaşlar bu şaka mı? Mehmet Han bana bundan alır mısın? Sihir, sihir yapma zımbırtısı.
Kamera şakası mı? Evet, üç bin lira.
Ama evet bayağı iyi. Ama çok güzel.
Ne ki o? Ne yapıyorsun sen onunla?
Çok beğendim.
Gerçekten sineği yapılıyor mu?
Büyü yapıyor onun içinde.
Tövbe.
<laughs> Rossmann'a geldik. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyim? Şu Versace'nin e, Bright Crystal'le Crystal Noir ikisini denedim.
Bir de şu.
Ama ha bir de şu Versace'nin <laughs> çok beğendik. Onu gerçekten bayağı güzel. Şu ikisini denedim. Bir de Burberry'i denedim. Ama pek de beğendiğim söylenemez yani. Bu daha hafif. Bu çok ağır. Ama gerçekten çok ağır. Bunu çok beğenmedim o yüzden. Bu Versace'nin e, Bright Crystal de böyle böyle bir hafif e, meyvemsi kokuyor gibi.
Ama şunu kokla bir.
Bu da çok meşhur. Bunu da biliyorsunuzdur.
Evet.
Yine Versace'nin tam bir kırmızı içecek kokuyor. Yani böyle içecek içecek.
beş bin lira.
Şu cekete gönlümü bıraktım. Gönlümü ama.
Ha, gönlünü bırak.
<laughs> Gönlümü bıraktım cekete.
Zengin yerlere getir.
Sephora'ya geldik. Bakalım buradan bulacağız mı? Ve inanılmaz güzel ya. Şunları merak ediyordum ben. Ama pek bayılmadım. Şu bir pardon, şu bir güzel. Baharatlı seviyorum ben çünkü. Onun haricinde bunlar çok meyveli geldi bana. Şimdi hangisine karar vereceğim? Nasıl karar vereceğim? Sephora'dan çıktık. Birkaç tane kokladım. Çok beğendiklerim oldu. Ee, ama daha karar vermem için hani hepsini tek tek koklamam lazım ve yani koku duyumu kaybettim. Çok fazla kokladım çünkü. O yüzden şimdi biraz ara verdim koklamaya. Ee, başka bir yere gidiyoruz. Bakalım orada başkaların başka e, markalardan koklayacağım. Ama bulamıyorum. Yves Rocher'den birkaç bir şey aldım. Hatta iki bir şey. İki bir şey yani. Şimdi hastaneye geldik.
Yani daha kısa olması dişlerin güzelliğini de ortaya çıkarıyor.
Ay. <laughs>
Hepsini açayım istersen.
Aynen, iyi olur. Anne baksana ne kadar yamuk. Önden.
Evet anneciğim.
Ay gözlerim çok acıyor.
Kübra bir geri gelsene. Ha, eğriliği de varmış.
Evet, yamuktu.
Siz söylemiştiniz zaten hocam o zaman gördünüz. Belli oluyor falan dedi.
Birinci ayınki var mı? Ay şiş burada da. Baksana.
Aa, evet.
Bayağı şişmiş. Yüzüm falan. Çıktık yani, kontrol gayet okeydi. Hiçbir şey kullanmama gerek yok artık. Zaten kullanmıyordum da. Çok yoruldum bu arada. Ee, ilk A V M'ye gittik zaten biliyorsunuz. Sonra e, doktora gittik. Or- orada işimiz çok kısa sürüyor bizim. Değil mi annem?
Nasıl kontrol bu? Ne kontrolü bu?
İşte bir sıkıntı var mı yok mu? Şöyle bir şey var. Sıkıntı yok zaten ama bu tarafımda bir daha şiş geliyor bana dedim yani. Hani her hepimize öyle geliyor dedim. Bu tarafı daha kalın dedim. O da dedi ki bu tarafın derisi daha kalın dedi. O yüzden öyle olabiliyor dedi. Yani sizin de mesela öyle bir şey varsa e, o yüzden oluyormuş. Mesela bana şey de demişti, burnunun ucu hemen inmeyebilir kalın derili olduğu için demişti. E, benim burnumun ucu gerçekten hemen inmedi. Hala bile çok inmedi bence. Şurada bir böyle çıkıklık gibi bir şey var gibi geliyordu bana. Onu sordum. Dedi ki e, burnunu kırdığımız yer mi dedi. Burnunu oradan kırdık dedi. Oluyor dedi, öyle dedi. Ve çok etkilendim ben. Düşünsene şuradan burnunu kırmışlar yani.
Diyorum. Senin bu gözün çok kanlıydı.
Evet. Evet. Annem hep diyordu benim ilk çıktığımdan beri bu tarafım e, kanlıydı, mordu. E, ve nedenini şu an anlıyorum. Buradan kırmışlar çünkü. Kırmadı, kırmışlar mıdır ya?
Kemiğini kırdık dedi.
Kırdık dedi. Çünkü bazılarının burnunu yani kemiği hani ince olduğu için törpülenebiliyor. Ama benim bayağı yani kalın ve hani şöyle bir kemiğim olduğu için benimkini kırmışlar.
<laughs> Ya bu ne ya? Aşırı iyi değil mi? Çok iyi. beş yüz altmışmış. Ama çok beğendim. Evet, geldik eve. Bayağı biz bu arada benim telefonumun şarjı bitti. Sonra hemen denemedik. Hemen şarj edemedim. Şarj aleti vardı ama telefonumu şarj etmedi dışarıda. Her neyse. Ne yaptık en son? Hmm, en son Starbucks'taydık. Ben size işte burnumla ilgili doktorun dediklerini anlatmıştım. Ne aldığımı göstermedim Yves Rocher'den bu arada. Ee, bir tane saç ve vücut spreyi aldım. Şu illa görmüşsünüzdür. Ve bu arada Yves Rocher'de yüzde otuz indirim vardı kasada. Hindistan cevizli olanını ben en çok beğendim. Bunun böyle bir de biraz daha meyvelisi vardı. Bir de vanilyalısı vardı. Vanilyalısı da aşırı vanilyalıydı böyle. Hani çok boğdu beni, hiç, hiç beğenmedim. Bunu çok beğendim. Bir de hani denemek için saçıma sıktım bu tarafına. Yani her saçım burnuma geldiğinde kokusu geliyordu öyle. Çok da bir uçucu değil yani. Çok uç, uçmadı yani. Daha sonra bir de peelingli el bakım yağı aldım. Bu hem içinde böyle tanecikler var gördüğüm üzere. Bir de böyle yağlı bir şey belli. Ee, ben el peelingi çok seviyorum. Bir de çok işe yaradığını görüyorum. Yani parlatıyor bence. Bunu denemek istedim. Parfüm denedik bu arada biliyorsunuz. Bir sürü denedim. Hiç beğenmediklerim de oldu. Bu nasıl abartılıyor böyle ya dediklerim de oldu. O kadar çok parfüm denedim ki bu arada hepsini unuttum. E, hepsini kağıtlara sıkıyorlar ya böyle tester olarak. Onların hepsini yanıma aldım ama böyle karman çorman yani hepsi karıştı. Yves Rocher'den de bu arada bir tane parfüm beğendim. O da biraz böyle hafif şekerliydi ama çok da değildi gibi. O beş yüz küsür liraydı ama ben Yves Saint Laurent'in e, Libre parfümünü çok beğendim. Abartıldığı kadar olduğunu düşünüyorum. O da mesela internette altı yüz lira. Şimdi Yves Rocher'e beş yüz lira vermek mi, e, Yves Saint Laurent'e altı yüz lira vermek mi bilemedim. İkisi de otuz milim galiba, evet. Yani bilmiyorum, tam karar veremedim. Bir tane de çok beğendiğim oldu. Onun da küçük boyu yoktu ama onun par- ilk, ilk onu denedim zaten. Çok beğendim onu da. Güzeldi, hafif bir kokuydu. Kararsız kaldım yani. Büyük ihtimalle Yves Saint Laurent'in Libre olanını alacağım. Zaten şu anda Trendyol'da altı yüz liraya düşmüş otuz milime. Hani denemelik için diye düşündüm ben. Yani bu kadardı. Böyle bir parfümlerle alakalı bir fikir edinmek istemiştim ben. Çünkü internette bir sürü abartılan parfümü görüyoruz ve ay ben bunu alacağım deyip alamıyorsunuz. Par- ya kokusunu beğenmezsem yani bir tereddüte düşmüştüm. O yüzden böyle bir denemiş oldum. İyi oldu benim için de. Zara'da bu arada indirim vardı. yüzde kırk girdim ama hiçbir şeye bakamadım çünkü çok kalabalıktı ve hani şey sır, o sıra yani bir şey, küçücük bir şey bile alsan o sırayı bekleyemezsin asla yani. Saatlerini vermen lazım o sıraya. O yüzden gereksiz buldum. Bugün böyleydi. Çok şey gösteremedim gibi geldi bana ama bilmiyorum, şimdi editlerken göreceğim. Zaten öyle keyif için çektiğim bir şey. Vlogda bu şair ne anlatmak istemiş derseniz hiçbir şey anlatmak istememiş. Başka bir vlogta görüşürüz yani. Çekersem yani.